Birisi seni eleştirmeye kalkıyor. Birisi seni uyarmaya çalışıyor. Birisi sana seni anlatmaya çalışıyor. Ama sen insanlarla tartışıyorsun. Sen insanlarla kavga ediyorsun. Rüyanda bile kavga ediyorsun. Rüyanda bile tartışıyorsun. Sen insanlarla değil kendinle tartışıyorsun zaten. İnsanlar kendi kendine konuşmayı çok seviyor. İnsanlar kendi kendine konuşuyor. İnsanlar devamlı hayal alemi içerisinde. Şimdi dışarıda bir hayat var değil mi? Güneş var, hava var, insanlar var. Ama sen bu gerçekliğin hiçbirini yaşamıyorsun. Sen her şeyi şurada yaşıyorsun. Şu kaç metrekarelik alanda yaşıyorsun. Dünya ne kadar kocaman, biz şu kadar küçücük yerin içerisinde yaşıyoruz. Çünkü sen düşünmeyi çok seviyorsun. Çünkü sen durduk yere sorun çıkarmayı çok seviyorsun. Sen problemsiz yaşayamazsın. Ama sen nasıl düşünüyorsun, nasıl hissediyorsun? İnsan sorunlarını çözmek ister, İnsan problemlerini çözmek ister. Hayır. İnsan sorunlarını çözerse yaşayacak bir sebebi kalmaz. Baktığımız şeyleri göremiyoruz. Baktığımız şeyi düşünüyoruz. Düşünerek bakıyoruz. Çünkü mutlu olamadığımız, hayatta istediklerimizi yapamadığımız için o boşluğu konuşmakla, düşünmekle dolduruyoruz. Sen kendini savunmak zorundasın. Çünkü bunu ego yapıyor. Sen yapmıyorsun. Sen zaten egonu besliyorsun. Ego da seni koruyor. Çünkü seni her şeyine oyuncak ediyor. Seni her şeyinde kullanıyor. Biz istediğimiz, hayal ettiğimiz her şeye engeliz. Biz zaten kendimiz engeliz. Ve zaten kendimizi engellediğimiz için, hiçbir şey yapamadığımız için mutsuzuz. Mutsuz olduğumuz için de mecbur o mutsuzluğu dolduracak bir şeyler lazım. Ne yapıyoruz? Evleniyoruz, çocuk yapıyoruz, hayvan besliyoruz, bitki büyütüyoruz, teknolojiye merak salıyoruz. Artık neyse ne. Yani onun yerini doldurmaya çalışıyoruz. Ve her zaman yaptığımız şeyi yapıyoruz, konuşuyoruz. Yazıyoruz, konuşuyoruz. Yazıyoruz, konuşuyoruz. Her şey hakkında bir fikir öne sürüyoruz. Her şey hakkında düşünüyoruz. Baktığımız her şeyde düşünüyoruz. Baktığımız şeyleri göremiyoruz. Baktığımız şeyi düşünüyoruz. Düşünerek bakıyoruz. Biz düşünmeyi çok seviyoruz. Çünkü mutlu olamadığımız, hayatta istediklerimizi yapamadığımız için o boşluğu konuşmakla, düşünmekle dolduruyoruz. Facebook'a girin mesela, Instagram'a girin, nereye girerseniz girin. Herkes konuşuyor. Siz hiç zararsız, kimseyle alakası olmayan bir resim, bir video bile paylaşsanız insanlar saldırıyor. İnsanlar çok mutsuz, insanlar çok öfkeli. Evet, mutsuzuz. Biz kendimiz engeliz. Senin kendini bir şey zannettiğin bu kendin sana engel oluyor. Ama sen kendini tutmaya devam ediyorsun. Sen kendini desteklemeye devam ediyorsun. Sen kendini olabildiğince savunmaya devam ediyorsun. Sen kendini savunmak zorundasın. Çünkü bunu ego yapıyor. Sen yapmıyorsun. Sen zaten egonu besliyorsun. Ego da seni koruyor. Çünkü seni her şeyine oyuncak ediyor. Seni her şeyinde kullanıyor. Ve sen de yaptıklarını kendin yapıyorsun zannediyorsun. Yazdıklarını kendin yazıyorsun zannediyorsun. Düşündüklerini kendin düşündün zannediyorsun. Sen hiçbir şey düşünmüyorsun. Sen hiçbir şey düşünemezsin zaten. Çünkü sen egonun bir oyuncağısın. Sen düşüncenin bir oyuncağısın.
Sen mutlu olsaydın, hayatta bir şeyleri başarabilmiş olsaydın, şu anda yapmış olduğun çoğu şeyi yapmazdın. Ha şu anda yaptıklarının zaten hiçbirinden, hiçbirinden haberin yok. Çünkü birisi seni eleştirmeye kalkıyor, birisi seni uyarmaya çalışıyor, birisi sana seni anlatmaya çalışıyor. Ama sen insanlarla tartışıyorsun, sen insanlarla kavga ediyorsun. Rüyanda bile kavga ediyorsun, rüyanda bile tartışıyorsun. Sen insanlarla değil kendinle tartışıyorsun zaten. Senin sorunun kendinle. Bak şöyle bir şey var. İnsanlarla kavga ediyorsun değil mi? Tartışıyorsun, üzülüyorsun. Aslında sorun sende değil. İnsanlar kendi kendine konuşuyor ve sen araya giriyorsun. Tek sorun bu. Evet, insanlar kendi kendine konuşuyor ve sen araya giriyorsun. Tartışma orada çıkıyor işte. İnsanlar kendi kendine konuşmayı çok seviyor. İnsanlar kendi kendine konuşuyor. İnsanlar devamlı hayal alemi içerisinde. Şimdi dışarıda bir hayat var değil mi? Güneş var, hava var, insanlar var, hayvanlar var, böcekler var, oksijen var, her şey var. Ama sen bu gerçekliğin hiçbirini yaşamıyorsun. Sen her şeyi şurada yaşıyorsun. Şu kaç metrekarelik alanda yaşıyorsun. Şöyle düşün. Dünya kocaman bir yer değil mi? Biz insanlar dünya kocaman bir yerken kendi kafesimizde yaşıyoruz, şu beyinde. Dünya ne kadar kocaman, biz şu kadar küçücük yerin içerisinde yaşıyoruz. Ve şunun da zaten yüzde onunu kullanamıyoruz. Oradan çıkamıyorsun. İşte sen kendin yüzünden çıkamıyorsun. Çünkü sen düşünmeyi çok seviyorsun. Çünkü sen durduk yere sorun çıkarmayı çok seviyorsun. Sen problemsiz yaşayamazsın. Ama sen nasıl düşünüyorsun, nasıl hissediyorsun? İnsan sorunlarını çözmek ister. İnsan problemlerini çözmek ister. Hayır. İnsan sorunlarını çözerse yaşayacak bir sebebi kalmaz. İnsan problemlere alışmış. Sigara gibi düşünün. İnsan sigara içmeden duramıyor değil mi? Sigara bırakmak çok zor bir şey. Alıştığın bir şeyin tersini yapmak zor bir şey. Alışkanlık. Sen devamlı düşünüyorsun. Devamlı hayal kuruyorsun. Hep hayallerin içerisindesin. Bak sen böyle doğmadın. Sen çocuk doğdun değil mi? Daha bebek. Sıfır yaşında doğdun. Tertemiz. Hiçbir şey düşünmüyordun. Kural yoktu sende. O yüzden bir çocuk etrafında salakça dönüp sümüğünü yerken, kahkaha atarken sen bunu yapamazsın. Mümkün değil. Sana deli derler. Ama bunu çocuk yapabiliyor. Kimse çocuğa yan gözle bakmıyor, eleştiri gözüyle bakmıyor. Ama sen bunu yapsan seni hapse tıkarlar. Yapamazsın zaten bunu. Bunu yapma cesaretini gösteren insanlara da cevabını verirler. Ama çocuklara bu gözle bakmıyoruz. Çocuklar için normal karşılıyoruz bunu. Şimdi sen çocuktun, temizdin. Sen hep hayal aleminde yaşıyordun. Çünkü çocuksun. Her şeyi hayal ediyorsun. O yüzden hep ailene devamlı sorular soruyordun. Çocuklar o yüzden soru sorar. Çünkü hayal aleminden çıkamazlar. Çocuklar hep hayal alemindedir. Hep rüya alemindedir. O yüzden çocuğa hep sevgi vermek zorundasındır. Onu kırmamaya çalışırsın, üzmemeye, acıtmamaya çalışırsın. Çünkü rüya aleminden çıkamayacaklarını bilirsin. Sen onları gerçekliğe çıkartamazsın. Yani bu ger- dünyanın gerçekliği, üzücü haline yüzleştiremezsin. Ne yapıyorsun? Çocuğun rüyalarını, hayallerini korumaya çalışıyorsun.
Bir şey olduğunda devamlı yok bir şey kızım, düzelecek, her şey düzelecek, her şey eski haline dönecek diye nasihat veriyorsun. Biz bunu yapmak zorundayız. Çünkü çocukların düş dünyasını bozup onları gerçekle yüzleştiremeyiz. Çünkü canları yanar. Şimdi konu bu değil, konu şu. Çocuklar rüya aleminde yaşıyorlar. Ama sen şimdi büyüyorsun. Zaman ilerliyor, yaşın büyüyor. on dört yaşına geliyorsun, yirmi yaşına geliyorsun. Şu andaki yaşındasın. Ama sen hala çocuksun. Sen hala büyümedin. Sen hala düş alemindesin. Sen hala rüya alemindesin. Bunu bir düşün. Sadece bir düşün. Bütün insanlar büyümemiştir. İnsanların tek bir sorunu var: büyüyememek. Beden büyüyor, zaman ilerliyor, beden büyüyor ama ruh büyümüyor. Bilinç büyümüyor. Hala insanlar rüya aleminde kalıyor. Hala insanlar düş aleminde kalıyor. O yüzden insanlar bu kadar birbirlerinden uzaklar. İnsanlar birbirlerine yaklaşmak için aile oluyorlar ya da evleniyorlar, yuva kuruyorlar, akraba oluyorlar. Ama insanlar bir türlü birbirine yaklaşamıyorlar. İnsanlar hala birbirlerinden milyarlarca kilometre uzaklıktalar. Bunu biliyorsun. Ruhen uzaktalar. Bedenleri beraber aynı evde yaşıyor, aynı yatakta sevişiyorlar. Aynı kokular birbirine giriyor. Ama hala birbirlerinden o kadar uzaklar. İşte bu insanların düş dünyasından çıkamadıkları için. İnsanlar çocukluktan büyüyemedikleri için. Bir çocukluk evresi vardır yaşaman gereken. Çocukken çocuk olmak zorundasın. Onun tadı oradadır. Çocukken ciddi olamazsın, mantıklı olamazsın, kitap okuyamazsın, felsefe yapamazsın. Çocukken çocukluğunu yaşamak zorundasındır. Ama büyüyünce de büyümek zorundasın. Ama hiçbir insan büyümüyor. Hiçbir insan büyümedi. İnsanlar büyüyemiyor, çocuk kalıyor. Düş dünyasından çıkamıyor. E çıkamadıkları için bu insanlarla devamlı sürtüşmesine, tartışmasına, kavga etmesine, insanlara dikkat edin. İnsanlar devamlı alınganlar. İnsanlar havadan nem kapıyorlar. İnsanlar kendi gölgesinden nem kapıyorlar. He, devamlı tartışıyorlar, devamlı tartışıyorlar. Bir insana bir şey söyleyemiyorsun. Bir insanla sadece kakara kikir yapabilirsin. Bir insanla sadece muhabbet edebilirsin. Bir insana dokunamıyorsun. Bir insanın hayatıyla ilgili bir şey konuşamıyorsun. Bir insana ayna olamıyorsun, ayna. Yani o insanın yaşadığı şeyle ilgili konuşamıyorsun, sohbet edemiyorsun. İnsanlar kavga ediyorlar, tartışıyorlar. Kimse kimseyi kendi dünyasına sokmuyor. İşte bu insanların çocuk kaldıkları için. Sen çok düşünüyorsun, sen çok hayal ediyorsun. Bu senin çocukluk evresinden çıkamadığın için. Çünkü büyüyemediğin için. Çünkü kitap okumadın. Çünkü meditasyon yapmadın. Çünkü sen soru sormadın. Evet, sen çok soru soruyorsun ama aptalca sorular soruyorsun. Çocuk gibi soru soruyorsun. Çocuk sorduğu soruyla ilgilenmez. Aileler çocuklarına cevap vermeye çalışıyor ya, cevap veriyor ya, çok saçma. Çocuğa cevap verme. Çocuk zaten sorduğu soruyla ilgilenmiyor. Çünkü düşün, sen cevap verirken çocuk başka bir soruya geçiyor.
Sen ona cevap veriyorsun, başka bir soruya geçiyor. Çünkü çocuklar sorularla ilgilenmiyor. Sen cevap verirken boş bir uğraş içerisindesin. Sen hala aynı çocuk sorularını sormaya devam ediyorsun. Sen hayatında bir kere bir tane bile soru sormadın. Hiç soru sormadın sen. Sen hep kendini takip etmekle ilgilisin. Bak şöyle bir şey. Gölgeni kendinden ayırabilir misin? Gölgeni bıçakla kesebilir misin? Gölgenin üzerine ateş atabilir misin? Yani ondan kurtulabilir misin? Kurtulamazsın. Gölgenden kurtulamazsın. İşte sen de kendini böyle takip ediyorsun. Senin hayatta sorduğun sorular, o boş sorular, çocuksu sorular, işte kendini gölge gibi takip ettiğin için olan şey. Kendini takip etmeyi bırak. Sen artık gerçekle yüzleş. Kendini bırak. Egonu bırak. Bencilliğini bırak. Benlik duygunu bırak. İnsan yataktan kalkar, yemek yer, uyur, televizyon seyreder, eşiyle sevişir, sohbet eder, sevinir, mutlu olur, heyecanlanır. İnsan ne yaparsa yapsın, insan hep benlik duygusuyla hareket eder. İnsan yolda yürürken, adım atarken, otururken, konuşurken, uyurken benliğiyle yaşar. Benlik. Yani ego. Ego. Hep kendini savunuyorsun ya. İnsanlar kendini savunduğu için insanlara bir şey anlatamıyorsun ya. Bu bu yüzden. İnsanlara dokunamıyorsun. İnsanlara kendisini anlatamıyorsun. İnsanlarla devamlı kakara kikiri yapmak zorundasın. İnsanlarla hep goy goy yapmak zorundasın. Boş muhabbet yapmak zorundasın. Çünkü ufacık bir gerçeklik kavga etmene, tartışmana sebep oluyor. Ve bu da insanların o kadar birbirlerinden uzaklaşmalarına sebep oluyor. Kimse kimseye dokunamıyor. Kimse kimseyle beraber olamıyor. Birbirlerine dokunamıyorlar. Ruhlarına giremiyorlar. İstediğin kadar evlen, istediğin kadar çocuk yap. Sen hiçbir şeyle bütünleşemiyorsun. Hiçbir şeye yaklaşamıyorsun. Hiçbir şeyle istediğin samimiyeti yakalayamıyorsun. İşte sen engelsin. İşte sen kendine engelsin. Sen kendini engelliyorsun. İşte bütün bunları yapan sensin. Senin kendini bırakman lazım. İşte bu yüzden mutlu olamıyorsun. Sen kendini bırakamıyorsun. Sen düş aleminden, rüya aleminden bir türlü ya çıkamıyorsun diyeceğim, sanki hiç bir saniye için bile olsa çıkmışsın gibi olacak. Değil. Sen hep zaten onun içerisindesin, hiç çıkmadın. Hep oradasın zaten. Hep düş dünyasındasın. Ya Matrix gibi işte. Hayal alemindesin. Hiçbir şey gerçek değil. Düşündüğün hiçbir şey gerçek değil. Sen şu anda kafanda bir şeyler geziyor ya, hiçbiri gerçek değil. Sen kendini takip ettiğin için bunlar oluyor. Ama sen kendini korumaya devam ediyorsun. İnanılmaz bir şekilde. Korumak zorundasın çünkü bunu ego yapıyor. Ego kendini korumak zorunda. Ve sen de kendini ego zannettiğin için ego ne yaparsa sen de onu yapıyorsun. Sen kendini beslediğin, kendini takip ettiğin sürece ego o kadar büyüyor. Çünkü sen kendini egonun yaptığı şeyler zannediyorsun. Bak ego ne yapıyor? Ego düşünüyor, ego konuşuyor. Ego devamlı konuşuyor. Nereye gösteriyorum burayı? Burası hep konuşur. Burası hep konuşur, konuşur. Sen uyuduğunda bile seni rahat bırakmıyor. Sana rüyalar gösteriyor ya.
Ego seni hep konuşturuyor. Gece uyutmuyor mesela. Film izliyorsun ya, odaklanmak istiyorsun ama burası hep konuşuyor. Sigara içiyorsun, bir türlü sigara içemiyorsun. Bak günde bir paket sigara içiyorsun. Yılda kaç bin tane sigara içmişsin. Bir dal sigarayı bile hissederek ya sigarayı içemiyorsun bir türlü. Sen hep rüya alemindesin. Burası hep konuşuyor çünkü. Sen hiçbir dal sigarayı içemedin. Sen bir tane bile sigara içemedin şu ana kadar. Hep burası konuştu. Sen sigarayı robot gibi içiyorsun. Alışkanlıktan içiyorsun. Boş içiyorsun. Robota bir şeyler yaptırabilirsin. O onu hissettiği için yap- yapmıyordur. Sen onu öyle programlamışsındır. Ve o ya onu yapar. İşte sen de yaptığın bütün şeyleri böyle yapıyorsun. Otokontrol, yani oto robot bir şekilde. Ya birisi bir şey söylüyor, sen bir cevap veriyorsun. A pardon öyle değildi diyorsun. Çünkü o an uyuyorsun. Ama bu uykun senin yirmi dört saat var. Çünkü sen uyumayı çok seviyorsun. İnsanlar uyumayı çok sever. Ya şöyle bir şey. Bir anne bile çocuğunu uyandırdığında çocuk annesinden nefret eder. Çünkü uyku çok tatlıdır. Ne anneyi dinler ne hiçbir şey dinler. O yüzden insanlar devamlı kavga halinde. Sosyal ortama gir, internete gir, dışarı çık, komşulara git. Herkes devamlı kavga ediyor. Devamlı kavga ediyorsun. Devamlı kavga, devamlı tartışma. Televizyon aç, her yerde tartışma. Çizgi filmde bile tartışma var. Çünkü insanlar uyanamıyor. Uyanamıyor. Uyanamadığı için bu kadar dünya kaos halinde. Bak, tartışma bir sonuçtur. Kavga etmek bir sonuçtur. Bunu getiren şey ne? Aptallık. Tartışmayı doğuran şey aptallıktır. Peki aptallığı doğuran şey ne? Senin düş dünyandan çıkamaman. Uyuyorsun çünkü. Uyku halindesin. Sen uyku halinde olduğun için aptalsın. Aptal olduğun için de ne annenle, ne babanla, ne eşinle, ne, ne kız kardeşinle, ne hayvanınla hiçbir şeyle bütünleşemiyorsun. Hiçbir şeyle ilgilenemiyorsun. Hiçbir şeyde samimi olamıyorsun. Hiçbir şeye odaklanamıyorsun. Ne çocuğuna odaklanabiliyorsun, ne ailene, ne en sevdiğin kişiye, aşık olduğun kişiye. Çünkü sen uyku alemindesin. Sen istediğin şeyi yapmak istiyorsun. Sen rahat olduğun şeyi yapmak istiyorsun. Sen alıştığın şeyi yapmak istiyorsun. İnsanlar alışkanlıkla yaşar. İnsanlar mantıkla yaşamaz. Bir alışkanlık çıkartırlar ortaya, sonra ona bahane sunarlar. İşte şu, bunu bundan yaptım. Ya bir şeyden dolayı yapmadın işte. Onu alıştığın için yapıyorsun. E, sigara içmenin bir bahanesi yok. Yaptığın hiçbir şeyin bir bahanesi yok. Sadece yapıyorsun. Çünkü alışkanlığın bu senin. Yani bir bahane üretme. Kimseye bir şey açıklamak zorunda değilsin. Biz insanlara hep bir şeyler açıklamak zorunda kalıyoruz. Hep insanlara bir şeyler açıklamak zorunda kalıyoruz. Çünkü toplumun içerisinden çıkamadığımız için toplum kir yuvası, toplum bir mikrop yuvası, toplum mutsuzluk kaynağı, toplum acı kaynağı. Ama sen bu acı kaynağından çıkmıyorsun. Çıkmıyorsun. Yemeğe onca pul biber atmışsın, acı biber atmışsın. Yemekten tat bekliyorsun.
Bu bu kadar saçma. Çünkü toplumu çok seviyorsun. E sen toplumu sevdiğin sürece o yemekten güzel bir tat alamazsın. Toplum çünkü acı kaynağı. Sen topluma alışmışsın ama. Alıştığın için, çıkamadığın için, zaten çıksan toplumun ne bok olduğunu anlayacaksın. Çıkamadığın için ne yapıyorsun? Toplumun içinde olmak lazım. Toplum iyi bir şeydir. Aile eşi iyi bir şeydir. Akrabalar iyi bir şeydir diyorsun. Bu senin zavallılığın yüzünden, korkaklığın yüzünden, cesaretsizliğin yüzünden. Çünkü senin toplumdan çıkacak cesaretin yok. Senin aile kurmayacak, akraba olunmayacak. Yani o kişisel benlikleri, birleşmelerin doğurduğu uyuşukluğu atacak cesaretin yok. Yani neye alıştıysan öyle devam ediyorsun. Akrabalara gidiyorsun, aile kuruyorsun. Sen bunları yapmak zorundasın. Sen çocuk yapmak, üremek, insanlarla sosyal olmak zorundasın. Çünkü sen kendinden o kadar sıkılıyorsun ki, o kadar. Çünkü mutsuz olduğun için, her şeyde başarısız olduğun için kendinden çok sıkılıyorsun. Artık kendini biliyorsun çünkü tanıdın. Çünkü sen hiçbir şey yapamadın, hiçbir şey başaramadın. O yüzden kendinden memnun değilsin. Memnun olmadığın için mutsuz oluyorsun. Ve memnun olmadığın için kendinden işi koy veriyorsun. Hayat koy vermektir. Her şeyde koy veriyorsun. Ne çocuğuna aile olabiliyorsun, ne eşine eş olabiliyorsun, ne kendine insan olabiliyorsun. Kendinle yüzleşemiyorsun. Kendinle baş başa kalamıyorsun. Koronada mesela insanlar hep şunu konuştular. Koronada ne yapalım? Koronada ne yapalım? Ulan ya dünyanın sonu gerçekten gelmiş. Pamuk ipliğine bağlı. Dünyanın sonu gelmiş ama pamuk ipliğine bağlı yani bir yerden. Dünya yok olmuyor. Ya sen nasıl kendinden bu kadar sıkılıyorsun ya? Koronada ne yapalım? Ne yapılabilir? Koronada hangi kitap okuyalım? Hangi film seyredelim? Sen kendinden o kadar, bu kadar mı nefret ediyorsun ya? Ya bir insanın, ben sana şunu söyleyeyim. İnsanın yalnız başına kalması lazım. Ve insanın yalnız başına kalamasa bile kendinden bu kadar nefret etmemesi lazım. Sen kendinden bu kadar nefret ediyorsun ya. Ya, ya, ya dedim. Duygusal bir ifade. Çünkü benliğimle konuştum o an. Gibi. Egomla konuştum. Kendinden sıkılıyorsun. Kendinle baş başa kalamıyorsun. Sen kendinden nefret ediyorsun. Bu bir düşünce değil. Bu bu işte. Her şey ne üzerine? Hep oyalanmak üzerine. Hangi kitap okursan oku, filmler, videolar seyrediyorsun YouTube'da bir yerde. İnsanlar hep oyalanma peşinde. Hep insanlar birbirlerini oyalıyor. Videolar çekiyor, bir şeyler anlatıyor, kitaplar yazıyor. Her şey oyalanmak üzerine hayatta. Evleniyoruz, çocuk yapıyoruz. Hepsi oyalanmak üzerine. Hayvanlara bakıyoruz, hayvan besliyoruz. Ya bir şeylere tutkunuz değil mi? Hep bir şeyler yapıyoruz. Video çekiyoruz, kitap yazıyoruz, şiir yazıyoruz. Yaptığın ne yaparsan yap. Senin kavramların, o yarattığın saçma sapan kavramlar seni kurtaramıyor. Sen kendinden o kadar sıkılıyorsun ki bir şeylerle uğraşmak zorundasın. Sen evlenmek, çocuk yapmak, ya kötü bir şey demiyorum bu. Sadece yaptığın şeyin farkına var. Sen kendinin farkında değilsin. Kendine saygın olman gerekiyor. Senin kendine saygın yok. Ya bir insan kendine güvenmesi gerekir. Bir insanın kendinden nefret etmemesi gerekir. Bir insanın kendinden sıkılmaması gerekir. Ama sen kendinden nefret ediyorsun. Hep bir şeylerle uğraşıyorsun. Niye? Kendinden nefret ettiğin için. Çünkü hayatta hiçbir şey başaramadın. Başaramadığın için zaten mutsuzluk yaşıyorsun. Mutsuzluk bu çağın hastalığı.
Korona ya da kanser falan değil. Mutsuzluk çağın hastalığı. Sen kendinden sıkıldığın için. Çünkü kendine saygın yok. Şu anda anlattığım şeyleri anlıyor musun bilmiyorum. Ne kadar anlıyorsun? İnsanın kendine saygısı olması demek ne demek? Bunu anlıyor musun? Senin kendine saygın yok. Çünkü sen ailenin inançlarının peşinden koşuyorsun. Sen şu anda ne düşünüyorsan, düşündüğün şeylerin yüzde dokuz nokta dokuzu ailenden geliyor. İzlediğin televizyon, edindiğin arkadaşların, sosyal çevrenden geliyor. Akrabalarından geliyor. Senin kendine ait hiçbir şeyin yok. Evet, kendine ait olduğunu düşünüyorsun şu anda düşündüğün şeylerin. Olmadığını anlamak için çok yol gitmen lazım. Çünkü ben kendimden biliyorum. Çünkü ego öyle bir şey ki senin yaptığın her şeyin sana ait olduğuna sana inandırıyor. Çünkü o kendisini korumak zorunda. Ego kendisini korumak zorunda. Sen egonun farkına varırsan ego terlemeye başlar. Ego altına sıçar. Ego korkar. Çünkü yok olmak üzeredir. Senin içinde yaşadığını fark ettirmemek için seni oyalıyor. O yüzden sen kendinden sıkılıyorsun, kendine baş başa kalamıyorsun. O yüzden sen devamlı sevgili ediniyorsun, aşk ediniyorsun. Mesela sevgilinden ayrılıyorsun. İlk hissettiğin şey ne? Hemen başkasını, yani boş, boşluğu doldurmak. Ya da yani bir karşı cinsle de doldurmana gerek yok. Televizyon seyrediyorsun, dışarı çıkıyorsun, alışveriş yapıyorsun, arkadaşlarla ortama giriyorsun. Hep kaçmak peşindesin. İşte bu yüzden oyalanmak zorundasın. Çünkü sen hep kendinden kaçıyorsun. Bir insanın bu kadar kendine saygısı olmaması gerçekten üzücü bir şey. İşte senin bunu fark etmen için de daha ne kadar şey yaşayacaksın bilmiyorum. Ama yaşadıklarını al. Çünkü sen almadığın her mesaj, bak şimdi sen sabah kalktın, akşama kadar bir sürü şey yaşıyorsun. Yaşadığın her şey mesajdır. Sen mesaj yaşıyorsun. Sen şimdi yemek yiyorsun değil mi? Televizyon seyrediyorsun. Çıkıyorsun, işlerini yapıyorsun, yemek yapıyorsun. Devamlı bir şeyler yaşıyorsun. Bir şeyler düşünüyorsun, hissediyorsun, dokunuyorsun, kokluyorsun. Yaşadığın her şey mesaj. Ama sen mesajları alamıyorsun. İnsanlarla kavga ediyorsun ya, insanlarla tartışıyorsun ya. Bunların hepsi mesaj. Hepsi sana bir şey anlatmaya çalışıyor. Ama sen insanlarla kavga etmekle, tartışmakla o kadar ilgilisin ki, o kadar insanlara odaklısın ki sen başka hiçbir şey görmüyorsun. Bak şöyle bir şey. Bir resim kağıdına, A dört kağıdına bir tane nokta koyduğumu düşün. Ortasına bu bir A dört kağıdı. Ortasına nokta koydum. Ne görüyorsun burada? Noktayı görüyorsun değil mi? Başka bir şey yok. Peki kağıdın kendisi yüzde doksan dokuz nokta dokuz iken yüzde sıfır nokta sıfır sıfır birlik noktaya nasıl odaklanabildin? Hiçbir insan kağıdın kendisini görmez. Herkes noktayı görür. Beynimizin yüzde onunu, yüzde kaçını kullanamıyoruz diyoruz ya, işte bu yüzden. Çünkü sen odaklanarak yaşıyorsun. Çünkü sen şöyle düşün ya, balkona çıkıyorsun, dışarı çıkıyorsun. Hep bir şeye bakmak zorundasın. Ya arabaya, ya binalara, insanlara, yere. İnsanlar gökyüzüne bakmayı unutmuş. Ama gerçek olan gökyüzüdür. Ama insanlar odaklanmış, ciddi şeylerle odaklanmışlar. Yoğunlukla, işle odaklanmışlar. O yüzden insanlar yüzüncü katta otursa bile gökyüzüne kafası değiyor. Değse bile insanlar hala yere bakıyor. Karşıya bakıyorlar, ne var? İnsan boş gökyüzüne bakamıyor. İnsan kafasını Kaldırmayı unutmuş. Ve bir şey daha, insanları insan yapan nedir biliyor musun? Hayatı iki üç kişiye kafayı takarak yaşarız. Biz ölene kadar hayatımız boyunca bize haksızlık ettiğini düşündüğümüz insanlara kafayı takarak yaşarız. Biz o insanlarla yatar, o insanlarla kalkarız. Biz nefret ettiğimiz insanlarla yaşarız. Onlarla aynı evde, aynı ortamda değil, onlarla kafamızda yaşarız. Çünkü sen sana kötülük yapan insanları kafaya takmış olarak ölüme doğru gidiyorsun. Seni mutsuz eden insanlara bırakmayarak, onların peşinden giderek yaşıyorsun hayatı ve ölüyorsun. İnsanlar nefretle yaşar. Bakın, nefret hayattaki en büyük duygudur. Bir sofraya oturdun. Yanında iki tane kişi var. Biri sevdiğin kişi, birisi nefret ettiğin kişi. Sevdiğin kişiyi mi düşünürsün, onunla mı ilgilenirsin, nefret ettiğin kişiyi mi kafaya takarsın? O sofradayken nefret ettiğin kişi orada olduğu sürece sen hep nefret ettiğin kişiye odaklanırsın. Nereye baktığının önemi yok. Sevdiğin insanla konuşmanın önemi yok. Sen sadece nefret ettiğin insanla ilgilenirsin. Nefret duygusu çok yoğun bir duygudur. Ve insanlar hayatında kendisine kazık atan insanlarla yaşar beyninde. Onları rüyasında görür. Ve karakteri o insanların peşinden giderek onların öfkesinin kendisinde biriktirdiği şeyler karakteri olur. İnsanlar ne yazık ki böyle zayıf yaşıyorlar. Yani sen mutluluk arıyorsun, bilmiyorum arıyor musun? Ya da işte niye mutlu olmuyoruz, kader niye böyle falan filan diyor musun? İşte deme. Çünkü en büyük engel sensin. Sen zaten kendini engelliyorsun. Senin düşmanın sensin. Senin düşmanın ego demeyeceğim. Çünkü egonun ne olduğunu bilmiyorsun. Sadece bunu kelime olarak biliyorsun. Devamlı anlattığım her şeyi anlıyorum diyor, duyuyorum diyor. Anlamam bir şey ifade etmiyor. Duymam bir şey ifade etmiyor. O şey hakkında o kadar milyarlarca şey yaşamana rağmen hala anlamamış olduğunu daha büyük olaylarla anlıyorsun. Çünkü hissetmiyorsun. Yani onu yaşamamışsın. Yastık, ha duydum yastık, biliyorum yastık. Biz yastığın ne olduğunu bilmiyoruz. Biz yastığa sadece alışmışız. Biz yastığın ne olduğunun farkında değiliz. Aşk, aşk ne biliyor? Ya aşkı sen tarif ediyorsun, ne olduğunu bilmiyorsun. Bu gibi kavramlar hayattaki ne olursa olsun yaşadığın her şeyi sen robot gibi hissetmeden yaşıyorsun. Her şeye düşünceyle bakıyorsun. Her şeye fikirle bakıyorsun. O yüzden hiçbir şey alamıyorsun. O yüzden kimse değişmiyor. Kimse kimseye bir şey anlatamıyor. Çünkü biz her şeyde kararımızı vermişiz. İnançla yaşıyoruz. İnançla. En büyük tehlike, bir ağaç yıkılsa bile, kökleri yok olsa bile, havadan bile nem kapar, o ağaç oradan büyür. Her şeyinden büyür. Yaprağındaki yere inen tohumdan büyür. Ama inanmış bir insanı değiştiremezsin. Ben bunu hayatımda karşılaştığım bütün insanlardan biliyorum. Bu kainatın bir mesajı, Tanrı'nın bir mesajı, Allah'ın bir mesajı, ne dersen de. Çok inanıyoruz, çok inanıyoruz, çok inanıyoruz. Biz bitirmişiz her şeyi. Biz belli bir yaştan sonra her şeyi bitirmişiz. Biz vazgeçmişiz her şeyden. Her şey hakkında fikir edinmişiz, düşünce edinmişiz, inanç edinmişiz. Hani sen diyorsun ya, ya hiç değişmiyorsun ya, ne salaksın ya. Sen Sen kendinden haberin var mı? Hani bir insana diyorsun ne kadar aptalsın. Senin kendinden haberin var mı? İnsanlar ne kadar kötü ya derken senin kendinden haberin var mı? Biz devamlı bir şeyler paylaşıyoruz. Devamlı birilerini kötülüyoruz. Birilerini yargılıyoruz. Bir şey paylaşıyorsun değil mi? İşte yaşlı adamı öldüren adam, köpeği öldüren adam, beş yaşındaki kıza tecavüz eden adam. Hiç kimse paylaşılan şeyler hakkında da yorum yapamaz. Biz bütün insanların bütün hallerini yirmi dört saat görebiliyor muyuz? Ben hayatta bir fikir, bir düşünce, bir yargı edinemem. Hiçbir şeyi kötüleyemem. Çünkü benim kendimden haberim var mı? Benim yirmi dört saatimden haberim var mı? Ya ben götümü sıksam ancak bir saniyemden haberim oluyor. Bir saniye. Bir insan kendini bir günde ortalama bir saniye bile fark edemez. Şimdi meditasyon yapmadığın için bunu anlamıyorsun. Şimdi yapan insanlar bunu anlıyor. Hayatında yargıladığı, onaylamadığı şeylerin aslında kendisi olduğunu anlıyor. Biz hayatın bir noktasına odaklanıp onu böyle büyütüyoruz. Oo, nasıl yapmış, nasıl etmiş? Yazıyoruz, çiziyoruz, paylaşıyoruz, yüklüyoruz, iz-, izlesin istiyoruz, yorumlar yapıyoruz, yargılıyoruz. Kimsenin kendinden haberi yok. Ben bunu kendimden biliyorum. Ben de yargılıyordum, ben de yargılıyorum, hala yargılıyorum. Günün yirmi dört saati var. Gün yirmi dört saat ama ben yirmi dört saat ayakta değilim. Ben hep uyku halindeyim. Yani eski alışkanlıklarımla yaşıyorum hayatı. İşte sen de böylesin. Senin kendinden kurtulman lazım. Senin kendini tanıman için kendinden nefret etmen lazım. Bunu dediğimde herkes şunu düşünüyor. Ya ben kendimden nefret ettim ya. Evet, aynı şeyi ben yaşadım. Ya aynanın karşısına geçip ulan kızı niye dansa kaldırmadım ya? Ya bu işi niye yapamadım ya demenden bahsetmiyorum. Ya arkadaşımı niye üzdüm ya? Niye bunu yaptım ya? Ya yapmamam gerekiyordu. Bu bir hataydı. Bundan bahsetmiyorum. Nefret etmek bu değildir. Köpeğin üzerinde kaç tane kıl var? Sen bir tane kılı alıp bu köpeğin ta kendisidir diyorsun. Kendini tanımanın tek yolu kendinden nefret etmek. Kendinden belli bir ölçüde uzaklaşman gerekiyor. Çünkü kendine bakabilmen için. Şimdi sen anneni tanıyabilirsin, babanı tanıyabilirsin, eşini, arkadaşını, herkesi tanıyabilirsin. Kötülük yapan bir insan ha kötülük yaptı diyebilirsin. İşte sen kendini tanımıyorsun. Sen mesela dışarı çıktın değil mi? Saniye bir. Bir insanı gördün değil mi? Bir insanı gördüğünde hep bir yargıyla bakıyorsun bir insana. Mesela havada kuş uçuyor değil mi? Kuşa bakıyorsun, yargıyla bakıyorsun kuşa. Biz hep yargılamayla bakarız. Mesela bir film izleriz değil mi? İnsan izlediği filmi anladığını zanneder. Bir insana kitap verirsin. Bir insana verdiğin kitabı sen dört defa, beş defa okumana rağmen o insan o kitabın hakkında sana artistlik yapar. Bir insan kitabın kapağını açar, kapağını açtığı anda o kitabı okuduğunu zanneder. O kitaba dokunduğu için o kitabı okuduğunu zanneder. Bir insana matematik öğret, sana matematik taslar. Bir insana mantık öğret, seninle tartışır. Şimdi ben bunu tanıdığım herkesten biliyorum. Herkes hayata böyle bakıyor, yargıyla bakıyor. Herkes kendini gördüğü şey zannediyor. Mesela sen şimdi evleniyorsun ya, eşini sevdiğini zannediyorsun. Aşık olduğunu düşünüyorsun. Sen hiçbir şey yaşamıyorsun. Sen hala yargı halindesin. Yani yaşadığın, gördüğün, dokunduğun, hissettiğin şeyleri içinde olduğunu zannediyorsun. Mesela bira içiyorsun değil mi? Bira içtiğini zannediyorsun. İçmiyorsun. Kafan hep başka yerlerde. Sen ömrün boyunca kaç bin tane sigara içmişsin ama bir dal sigara bile hissederek içemedin. Hep beynin düşünce halinde.